Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün efsane dolu Peugeot iki yüz yedi aracımızla birlikte yine yoğun trafikte sağlam makaslar atacağız arkadaşlar. Ee, istemiş olduğunuz arabaları yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Sunucuya sizin istediğiniz arabaları ekleme konusunda özen gösteriyorum arkadaşlar. Gösteriyoruz daha doğrusu, ben eklemiyorum da. Ee, şimdiden bu Assetto Corsa videomuzda çok sağlam bir şekilde e, beğenerek yükseltirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. E, ne kadar çok beğeni o kadar çok Assetto Corsa videosu, ekiple de videolar gelecek. Arabayı zaten e, daha önce Assetto izlemiş olan arkadaşlar veya oynamış olan arkadaşlar çok iyi tanıyorlar. Süper bir araba. Bugün gerçekten bizi asla üzeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Hem performans olarak hem yol tutuşu olarak gerçekten çok üst düzey bir araba bu arada. Zaten görüntüsünü anlatmaya gerek yok. Bir de sesi dinleyin abi. Yani bu arabada ne, yani daha bir arabadan ne istersiniz arkadaşlar? Görüntü desem var, ses desem var, performans desem var, yol tutuş desem birazdan göreceksiniz, tartışmaya gerek yok. Direksiyonu istiyorsan yüz, yani dokuz yüz derece kır arkadaşlar. Hiç umurunda değil arabanın yani. Baksanıza yani olay bu abi. Daha ne ister bir insan bir arabadan, anladınız mı? Görüntü, performans, yol tutuş, konfor, had safhada. Mesela bak orada sağ şerit boş. Biz neden sağ şeritten ilerlemiyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Çünkü biz ruh hastasıyız. Sağ şeritte boşluk varken her şeye rağmen biz makasa giriyoruz. Çünkü biz ruh hastasıyız arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şuradan geçer mi? Ne demek geçmez arkadaşlar? Bazılarınızın geçmez dediğini duyar gibiyim sanki oralarda. Birazcık Allah. Oy güzel güzel güzel. En sonki Assetto Corsa videomdan sonra arkadaşlar biraz daha sürüş yeteneklerimi gördüğünüz gibi evet fazla da geliştirememişim. Evet, cümleyi ağzıma tıktılar arkadaşlar. <laughs> En sonki Assetto Corsa videosundan sonra sürüş yeteneklerimi birazcık geliştirdim diyecektim ki oyun hemen bana cevabı verdi. Ne demek geliştirdin dedi arkadaşlar. Ama ben biraz da sert davranıyorum şimdi yani, baksanıza. Yani gereğinden bir tık sanki fazla sert davranıyorum arabaya arkadaşlar. Şu egzozdan alev atma muhabbetine küçüklüğümden beri hastayım ya. Egzozundan alev atan bir araba görünce resmen eriyorum arkadaşlar. Geçer mi? Geçer mi? Geçer. Ne demek geçmez? Ne demek geçmez arkadaşlar? Gözünüzü seveyim, yapmayın arkadaşlar. Bu arada bir dahaki videomuz hangi arabayla olsun? Yine yorumlarda belirtin. Sevgili dostlar, bir tane Fiorino var. Fiorino o ne lan? Ticarilerin videoları da gelsin diyorsanız yorumlarda görmek isterim. Fiorino videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar yakın bir vakitte.
Zaten askere gidiyorum. E, dokuz Şubat akşamında e, binmiş olacağım arkadaşlar. Onun da teslim olacağım. Askere gittiğim süre içerisinde de size video stoklamak için elimden geleni yapacağım. İşte bu, yani bu videolarda özellikle hani istemiş olduğunuz arabaları bol bol yazın arkadaşlar yorumlarda. Aynana bak da. Allah Allah. Geçer mi? Of. Ne demek geçmez? Ne demek geçmez arkadaşlar? Evet, bu arada üçüncü köprüdeyiz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ndeyiz. Ah yavrum benim, ne gidiyor be. Ama trafik yoğunlaştı arkadaşlar. Sanki patlamamız yaklaştı gibi hissediyorum ben. Siz de öyle hissediyor musunuz? Şu sağ şey görüntüyü dur bakayım. Saatle birazcık oynasam daha güzel bir görüntü olur mu acaba? Yo, çok da bir şey değişmedi. Sadece bulutların yönü değişti. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Süreyya Hanım gibi değiştik arkadaşlar. Bak bize böyle yollarla gel başkanım. Hemen akalım yağ gibi kayalım yolda yani, değil mi? Öyle değil mi arkadaşlar? Bize böyle yollarla gelin yani. Oradan geçer mi? Oradan tır geçer arkadaşlar. Adamlar emniyet şeridinde gidiyorlar. Etik değerlere ne kadar da uygun olmayan bir memlekette sürüş yapıyoruz biz böyle. Hakkını veremeyen adımızı versin demiştim arkadaşlar son videomda. Son shorts videomda hatırlarsanız. Assetto Corsa'dan shorts videolar da atmaya devam ediyorum bu arada. Güzel bir performans aldı bu arada son Assetto Corsa shorts video. Uzunlar o kadar iyi performans almasa da kısalar. Ne demişler? Uzunluğu değil. İşlevi demişler arkadaşlar. O yüzden bizim shorts videolarımız, kısa videolarımız uzun videolarımıza nazaran daha iyi performans vermeye devam ediyor. Şuradan akayım mı aradan? Oy, oy, adama sıfır geçtim la. Ama virajlar sanki bir tık sertleşti. Bu kadar sert virajlar yoktu arkadaşlar yola çıktığımızda. Geçer mi? Ne demek geçmez ha? Ne demek geçmez? Hadi buradan da geçmez deyin. Hadi buradan da geçmez deyin. Oy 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 oğlum biz neler yapıyoruz la. Direksiyonu tam kırıyorum, araba yine de yolu bırakmıyor yani. Ben resmen arabaya yolu bıraktırmak için çabalıyorum. Araba da yolu bırakmamak için çabalıyor arkadaşlar. Zıt konularda çaba sarf etmeye devam ediyoruz. Bu arada kadran sonundayım. iki yüz seksenle gidiyorum şu anda. Daha fazla gitmiyor. Aha kesici arkadaşlar, bu kadar. Bu kadar, daha fazla gitmiyor.
Oy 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 oy. Bu sefer bırakıyordu yolu ama ya, son anda tuttum. Bu sefer harbiden bırakıyordu yani. Başkanım şuradan da bir geçeyim. Şuradan da bir... Ay. Ay. Ah be ulan çok güzel. Anam evet arkadaşlar, ufak aksilikler, ufak aksilikler. Böyle bak ama bir sor niye yaptım? Bana sormuyorsunuz ki arkadaşlar. Ya siz siz olun. Gerçekte böyle hareketler yapmayın. Hani bu bir kamu spotudur arkadaşlar. Ben bunu bilerek yaptım mesela. Ben orada kasıtlı bir şekilde kaza yaptım. İstemeden yaptığımı düşünmeyin. Hani ben size bir ders verme amaçlı yaptım bu hareketi arkadaşlar. Evet, kesinlikle inanıyoruz diyenleri yorumlarda göreyim. At yalanı seveyim inananı diyenleri de bir göreyim arkadaşlar. Siz karar verin. Ay maşallah be, ne akıyoruz be. Tamam, az önceki kazalar tabii ki olabilecek şeyler arkadaşlar. Böyle şeyler var yani. İnsanlar gerçekte yapıyor bu kazaları arkadaşlar. Yalnız araba yola çıktığımızdan beri egzozdan alev atıyor ya. Oraya bir sucuk koysaydık pişmişti şimdiye kadar arkadaşlar. Sanki öyle bir video vardı değil mi la? Birisi şey challenge yapıyordu. E, go kart egzozun üzerinde et pişiriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar Peugeot egzozu üzerinde sucuk pişirme videosu gelsin de. Aa, yok, o kadar da değil arkadaşlar. O kadar da değil. Gözünü seveyim, öyle bir video mu olur? Bol egzoz dumanlı düşünsenize zehirlenirsiniz lan onu yeseniz. Bakın arkadaşlar mesela orada sol şerit boş ama biz girmiyoruz. Sağ şeritten makas atıyoruz. Dediğim gibi ruh hastasıyız. Sebebi yok. Anlatmaya gerek yok. Ama o ormana girdim la. Hakkını veremeyen adımızı versin demişler arkadaşlar. Dur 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 dur. Of. Güzel girdik o araya. Şuradan da bir sol sağ yaptık mı? Ula lastikler kayıyor. Aman Allah'ım, sınırları zorluyorum. Oy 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 oy. Lastik seslerini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oğlum bunlar nasıl virajlar? Bu yol bu kadar virajlı değildi. Hay mübarek, benim videomu video çekmemi mi bekledin? Gözünü seveyim haritası ya. Arkadaşlar başka bir seçeneğim yoktu. O aradan geçmek zorunda kaldım. Baksana çok uzun süredir virajlarla gidiyoruz ha. Aa, bir köprü daha arkadaşlar. Evet, bu da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü arkadaşlar. İkinci köprüdeyiz.
Birazdan da Boğaziçi Köprüsü'nden geçeceğiz. Buraya her geldiğimde işlemci yüzde doksan dokuz uyarısı veriyor. Bas aslanım bas. Ah yavrum benim, ne süzülüyoruz be. Kadran bitti kadran. Araba yeter yeter diyor. Ah diyor araba. Yeter artık basma diyor. Bittim diyor. Eridim bittim diyor arkadaşlar ama biz durmuyoruz. Durmuyoruz. Arabanın ciğerini sökmeye devam ediyoruz. Şuna baksanıza artık kesici de bak. Allah. Yapış Allah'ına kurban be. Ya tüm anı. Evet arkadaşlar, ufak bir aksilik. Olmasaydı sonumuz böyle. <laughs> Neyse, bu vesile güzel bir kazayla bu videoyu bitirmiş olduk. Peugeot'umuza yazık oldu arkadaşlar. İzleyen, destekleyen, en azından buraya kadar güzel bir video izlediğini düşünen arkadaşlar peş peşe beğenileri yapıştırırsa çok mutlu olurum. Ee, istemiş olduğunuz arabaları dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sunucuyu o arabaları ekleme konusunda büyük bir özen gösteriyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Beğenileri unutmayın. Hadi eyvallah.